Amerika Birleşik Devletleri'nden, Washington D C'den herkese merhaba. Yeni bir yayına hoş geldiniz. Türkiye gündemi yoğun, can sıkıcı, moral bozucu haberler var. Özellikle Yeni Doğan çetesi Türkiye'de büyük bir şoka neden oldu. Hani çok büyük kötülükler gördük. Bu da olmaz diyeceğimiz çok şey yaşadık ama hani yeni doğmuş bebekleri daha fazla para almak için öldüren bir çetenin varlığı ve o çetenin liderlerinin iktidarın bütün bileşenleriyle, M H P ile, C H P ile, devletin M İ T'iyle, istihbaratıyla, herkesle çok yakın olduğu ortaya çıktı. Hani iktidarın bileşenleri deyince C H P'yi saymam bazı insanlara tuhaf gelmiş olabilir. Ama net olarak söyleyeyim, C H P özellikle de Özgür Özel yönetimi Erdoğan rejiminin bir bileşeni. Erdoğan rejimini meşrulaştırmak, işlerini kolaylaştırmak gibi bir misyona sahip. Yani düşünün, <laughs> yani gerçekten yorumlamak bile zorlanıyorum. Adamlar festivalinde geziyor. Bakıyorsunuz işte birinin doğum gününe katılıyor. Ya ülke yangın yeri. Bebekler öldürülmüş. Öldüren çetenin adamları o kadar pervasız ki savcıyı tehdit ediyor. O kadar pervasız ki MİT başkanıyla takılıyor. Devlet Bahçeli'nin koruması olan var. Erdoğan'la kanka görüntüleri var. Yani böyle bir hadisede bile muhalefet ortada yok. Hatta Özgür Özel çıktı. Öyle bir bana göre saçmaladı. FETÖ'nün şeylerine el koyduk. Sanki FETÖ'ye el koymaları meşruymuş gibi. Bu hastanelere de el koyalım. Yani bu zeka gerçekten hani Anadolu'da çok söylenir ya bu zekayla çok yaşanmaz diye. Gerçekten bu zekayla siyaset nasıl yapılır bilmiyorum. Hani bir meşruluğu başka bir meşruluğa zemin yapıp onun üzerine yeni bir politika inşa etmeye çalışmak. Hani mafya yöntemidir bu ama Özgür Özel yapıyor. Gerçekten Türkiye'nin büyük bir talihsizliği bunlar. Muhalefet olarak ortaya çıkanların tamamı saraya çalışıyor. Şimdi bu videoda ne yapacağız? Bu videoda benim size uzun zamandır anlatmaya çalıştığım, yıllardır somut örnekleriyle önünüze getirdiğim bir gerçeği başka bir cepheden size göstermek istiyorum. Cephe ne? Cephe özellikle adalet camiasında yaşanan skandallar. Ben yıllardır anlatıyorum. Bir grup sürgün gazeteci yıllardır anlatıyoruz. Ama işte çeşitli gerekçelerle bunlara bir şekilde kulak tıkıyordunuz. Buyurun size sizin mahallenizden gazetecilerin, sizin mahallenizden bürokratların anlatımıyla yargıda yaşanan çürümeyi şimdi size aktaracağım. Buraya geçerken bir virgül koyalım. Dün ve bugün Türkiye gündeminde yine önemli bir konu var. Bir önceki videoda cemaat biat etseydi diye bir dosya yaptım. Normalde hani cemaatsel mevzuları oturup video yapmak, bunlar üzerine tartışmak gibi bir özelliğim yok. Maalesef Türkiye'de bir grup gazeteci bütün varlığını cemaat üzerine konuşarak inşa etmiş ve onlarla gündem olarak bir şekilde kendilerine alan açıyorlar. Çünkü mesela Ruşen Çakır'ın yayınlarına bakın. Cemaatle ilgili bir şeyler olduğu zaman izleniyor, binlerce izleniyor, yüz on binlerce izleniyor ama kendi diğer gündemlerine bakıyorsunuz yerlerde sürünüyor.
Bunu çok çeşitli örnekleri var. Hiç alakasız konuları bile bir şekilde cemaate bağlamak reyting boyutu var. Yani cemaatin reyting boyutunu istismar etmek isteyen tonla insan var. Bu da bir başka realite. Şimdi peki orada ne de dikkat çekmeye çalıştım? Dikkat çekmeye çalıştığım şey şu. Son yıllarda, son dönemlerde şöyle bir söylem var. İşte cemaatten insanlar hata yaptılar çünkü cemaat çok kötü işler yaptı. O yüzden bugün yalnız kaldı. O yüzden Erdoğan rejiminin soykırımı meşrudur gibi bir alt okuma, alt metin okuması yapıyorlar. Şimdi burada şu noktanın altını çizelim. Bakın, hakkaniyetli görünüp on tane iyi şey söyleyip araya bir tane zehirli cümle koymak sizi hakkaniyetli yapmaz. Bu istihbaratta, psikolojik harpta bu konuları bilen herkes bilir ki bu alt metindir. Alt metin nedir? Siz araya öyle bir metin yerleştirirsiniz ki, öyle bir cümle korsunuz, öyle bir kelime yerleştirirsiniz, o akılda kalır. Diğerlerinin hepsi uçar gider, o kalır. Zaten amaç da odur. Ya mesela son günlerde şöyle söyleyeyim. Barış Terkoğlu, Barış Pehlivan, onlar kitapları beraber yazıyorlar. Toygun Atilla, Nedim Şener, işte Timur Soykan, bunların kitaplarını okuyorum. Ya bu, bu ara bunlara bir yoğunlaştım, kitaplarına bakıyorum. Gerçekten bu arkadaşlar çok kötü niyetli arkadaşlar. Hani gazeteciliği geçtim. Hani kötü niyetli insanlar, hani kötü gazeteciliği geçtim, kötü insanlar. Yani öyle çarpıtmalar, öyle zehirlemeler var ki aklınız hayaliniz durur. İşte mesela dün e, en son işte Barışlar'ın kitabının bir bölümünde Adil Öksüz'le ilgili bölümü okuyorum. Orada diyor ki işte Adil Öksüz'le ilgili sayıyor, sayıyor, sayıyor. Ya Adil Öksüz'le ilgili sayıyorsun da en önemli konu şu değil miydi? Adil Öksüz'ün Akıncı'daki karakoldan çıkışı. Yani bir gazetecinin bunu sorgulaması gerekmez mi? Yanında Ali İhsan Sarıkoca var, A K P'lerin bütün kurmayları var. Adil Öksüz'ün Akıncı karakolundaki durumu, oradan elini kolunu sallayarak çıkması, sonra elini kolunu sallayarak İstanbul'da Sakarya'da gezmesi, onca yıldır bulunamamasını hiç sorgulamıyor. Adil Öksüz'ün referansı işte Diyanet İşleri Başkanı tez danışmanıymış. Oradan bir tabiri caizse vurma yapıyor. Yani bu kadar kötü niyetli gazetecileri gerçekten hani ne zaman toplasanız bir araya getirseniz ancak bu döneme denk gelir herhalde. Bu da şeyden kaynaklanıyor tabii. Yani başka gazeteciler ya sürgünde ya hapiste, onlar meydan onlara kaldı. Kendi sahalarında oynuyorlar. Böyle bir tablo söz konusu. Şimdi konumuz o değil. Konumuz bağlantılı bir yere geleceğim için bunları anlattım. Şimdi orada söylediğim bir şey vardı. Bakın cemaat ne yaparsa yapsın bu süreci yaşayacaktı. Çünkü Erdoğan'ın derdi bir suça karışmış birilerini bulmak, adaleti tecelli ettirmek falan değil. Erdoğan'ın derdi cemaati tümden yok etmek. Çünkü çok net bir şekilde bu süreçlerin bir kısmını ben bizzat gazeteci olarak yaşadım. Bana yapılan teklifler, tehditleri bizzat biliyorum. Yani Erdoğan cemaati yok edecek, bizim tarafa geç diyen isimleri biliyorum. Ya da başka gazetecileri de yaptılar. Son günlerde çok konuştuğumuz Mümtazer Türköne'ye, Ali Bulaç'a, diğer gazetecilere açık çek bırakıp istediğin rakamı yaz, zamandan ayrıl diyen Erdoğan'ın danışmanları vardı.
Bunların hepsini yaşadık. Burada neydi mevzu? Mevzu şuydu. Erdoğan cemaate dedi ki ben bana biat et. Bütün yapını, teşkilatlarını, her şeyinle emiri altına gir. Ve cemaat buna hayır dediği için başına bunlar geliyor. Diğer dini cemaatlerin hepsi bunu dedi. Erdoğan cema- rejimine karşı Erdoğan cemaat deseydi ki tamam biz senin halifeliğini, reisliğini kabul ediyoruz. Bugün hiçbir sorun yaşamayacaktı. Bugüne kadar bu zulümler devam etmeyecekti. Bakın bu insanların ne yaptığı, ne ettiği e, sorun değil. Hiç kimse on beş Temmuz'u dahil olmak üzere bu dosyalara kimse bakmıyor. Şimdi biraz sonra somut örneklerini göstereceğim tekrar. Mesela dün Kenya'da yedi Türk vatandaşı kaçırıldı. Kenya'da yaşıyor bu insanlar. Uzun yıllardır orada öğretmen, esnaf, öğrenci, çocuğuyla birlikte kaçırıldı adam. Sonra baktılar ki İngiliz vatandaşıymış. Yani İngiliz vatandaşlığı da var. E, korkup bırakmışlar hemen. Çünkü İngiliz vatandaşı, yani bir İngiliz vatandaşını kaçırmak cesaret ister. Ama Türkiye Cumhuriyeti zaten kaçıran devletin kendisi. Şimdi bakıyorsunuz orada kaçırılan öğretmen Kenya'da elinde yardım paketleri, o fakir fukara insanlara yardım götürüyor. Yıllardır orada Türkçe öğretiyor, ders veriyor, başka der, şey yapıyor. Ve devlet gidip bunları kaçırıyor. Niye? Yerel örgütlerle. Demokratik bir ülkede bunu yapamazsınız ama işte maalesef e, rüşvetin hüküm sürdüğü yerlerde böyle kaçırma, adam kaçırma işleri yapıyorsunuz. Bakın hep söylüyorum, Hakan Fidan hem işkence hem de adam kaçırma zanlısıdır. Aynı suça İbrahim Kalın da bulaşmış oldu. Hani ben şahsen İbrahim Kalın'ı biraz farklı konumlandırıyordum bunca senedir. Belki benim saflığım, bilmiyorum. Hani biraz daha okuyan, yazan, entelektüel boyutu olan bir adamdı. O da gitti Erdoğan rejiminin çetelerine teslim olmuş gözüküyor. Adam kaçırmak böyle bir şey çünkü. Şimdi soralım, bu insanlar ne suç işledi de böyle bir adam kaçırma, mafya yöntemine muhatap oldular? Kalaşnikov'la yolları kesiliyor, kaçırılıyor. Bu sorunun cevabını veren var mı? Hani cemaatin içerisinde bir grup insanlar işte illegal bir şeyler yaptığı için bunlar bu faturayla karşılaşıyorlar. Hani dinler, ahlaki değerler, kanunlar demiyor mu? Suç bireyseldir. Varsa bir suç, muhatabını delilleriyle yakalarsın, adil bir şekilde yargılansın ve deriz ki evet, adalet tecelli etti. Ama maalesef böyle bir gerçek gözükmüyor ve en kötü tarafı şu Türkiye'de. Herkes her şeyi biliyor. Hani David Cohen'in meşhur bir şarkısı var ya, herkes biliyordu zarların hileli olduğunu. Herkes biliyor. Ama maalesef işte ideolojik bağlantılar, maddi çıkarlar, korku ve benzeri bir gerekçelerle aman başım ağrımasın diyen insanlar seslerini çıkarmıyorlar. Şimdi bu girişi niye yaptım? Bakın dün gece oturdum yüz kırk journos'un adaletle ilgili belgeseli, belgeselini izledim. Mutlaka izleyin. Linkini de aşağıya bırakıyorum. Hani telif sorunu yaşamayacağımı düşünsem oradan bol bol kesitler alır. Hatta ben hiç konuşmam, onları size dinletirdim. Çünkü söyleyen kişilerin tamamı Azılı cemaat düşmanı. Söyleyen kişilerin tamamı. Ve varlıklarını oraya endekslemişler. Yani hani Nedim Şenerler, Barışlar platonik aşık gibi. Baktığı her yerden cemaati görüyorlar. Yani her yerden ama yani. Hani yuh artık diyorsunuz ama onlar hiç şöyle bir rahatsız olmuyor. Hiçbir şey olmamış gibi devam ediyorlar. Şimdi o yüz kırk journos'un belgeseli Adalet Mülkün diye başlayan. Ha burada şunu da söyleyeyim. Benim yıllardır yaptığım bir espriyi başlığa çekmişler. Kim olduklarını bilmiyorum ama hani benim esprim herkesin aklına gelebilir doğal olarak. Hani bir tabir var ya, adalet mülkün temelidir, her yerde yazar şeyde ada mahkeme salonlarında. Mülkün temeli adalet kısmını A K P'liler yanlış anlamış. Çünkü mülkü şu anda adalet üzerinden alıyorlar. Adalet üzerinden tecil ediyorlar, tescil ediyorlar, e, temin ediyorlar. Bakın şimdi orada Edirne'deki bir hakim, ismini de size söyleyeyim, notlarım arasında var. Gül Altınok. Ben bunu çeşitli platformlarda daha önce yayınlarda gündeme getirmiştim ve şimdi yüz kırk journos ekibi bunun üzerine bir video yapmış, belgesel yapmış. Vallahi gerçekten herkes otursun izlesin. Hani mideniz kaldırırsa, kusma ihtiyacı gelirse yani etrafınızda e, yedek bulundurun bir şeyler. Hani gerçekten kusma ihtiyacı hissedeceğiniz şeyler var. Bunların tamamı şu anda Türkiye'de gerçekleşiyor. Bakın yıllardır anlatıyorum. Mahkemelerden anlatıyorum. Maalesef anlatıyorum diyorum. Hani çok yaptığım için değil. Maalesef bunlara, dosyalara bakıp inceleyen, araştıran gazeteci yok. Birkaç kişiyiz. Birkaç kişi. Yani ya hakimler mahkemelerde dinlemiyor, hakimler seni dinlemiyor bile, delillere bakan yok. Kararlar saraydan talimatla geliyor. Ee, hiçbir hakim, hiçbir savcı işini yapmıyor. Bir de o dört bin beş yüz civarında on beş Temmuz akşamı meslekten ihraç edilip tutuklanan hakim savcılar, yerine getirilenlerin neler yaptığını ben şimdi size özetleyerek anlatacağım. Ve bu kadroların bu işleri yaptığını herkes biliyor. Bak sabah akşam FETÖ aşağı FETÖ yukarı giden Barışlar, Toygunlar, Nedimleri alın. Onlar da biliyorlar her şeyin böyle olduğunu. Ama ideolojik saplantıları sebebiyle bunları ifade etmiyorlar. Bakın şimdi Hakim Gül Altınok. Sinop'ta, Adana'da, Edirne'de yemediği halt yok. Yani artık mideniz bulanıyor. Yani şöyle özetleyeyim. Bakın adliyede, yani kusura bakmayın küçük yaşlı izleyicilerimizin zihinlerini bulandırabilir ama adliyede akşam adli emanetteki uyuşturucu operasyonda yakalanmış, adli emanette duran uyuşturucuyu alıyor. Başsavcı, vekili ve bir başka savcıyla adliyede alem yapıyor. Grup yapıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Hani iğrenç ötesi şeyler. Sonra ne oluyor? Adamın, şey kadının, hakimin ki eşi de var. O da bir vali yardımcısı. O biliyor her şeyi. Ya artık hani anlatamıyorum size yani. Başına artı on sekiz koymak lazım. O kadar iğrenç ilişkiler. Aynı evde yaşamalar, tut şu bu falan filan her şey var. Adam bunu öğrenince ortalığı birbirine katıyor.
Eşi değil tabii, eşinin umurunda değil böyle şeyler. Ve o iş adamı çok güçlü ilişkileri var Ankara'da. Ee, Servet Leventoğlu isimli iş adamı. Adam o kadar ilişkileri var ki Yargıtay Başkanı'na dosya bağlıyor, H S K'da işler çeviriyor, H S K'da dosyalara karar veriyor. Siz adalet tecil ediyor sanıyorsunuz ama bakın neler oluyor. Şimdi biz bunları yıllardır anlatıyorduk. Duymak istemiyordunuz. Şimdi buyurun seküler mahalleye söyleyelim. Kendi mahallenizin gazetecileri. Hani ben böyle tanımı yapmak istemiyorum ama tanımı kendileri yaptığı için söylüyorum. Kendi mahallenizin gazetecileri size realiteyi gösteriyor. Murat Ağıreller, Barışlar, Timurlar. Buyurun size kendi mahalleniz anlatıyor. Şimdi siz bakın orada Hakim Gül Altınok'un işleri sonra ne yapıyor? Adam ortalığı birbirine katıyor. Başsavcı ne yapıyor peki sizce? Başsavcı olayı raporlaştıracak, soruşturma yapacak, H S K'ya rapor edecekken tarafları çağırıyor, buruşturuyor, barıştırıyor. Adliyede dönen işlere bakın. Sonra bakıyorsunuz ki barıştıran başsavcı da uyuşturucu baronu. Kuryeleri de polis. Daha başka iğrençlikler var. Ve bunların tamamı şu anda Türkiye adliyelerinde gerçekleşiyor. Bir iki önceki videoda anlattım Okan Batu'nun çevirdiği dolapları. FETÖ borsası kuruyor. Mesela şimdi bu Gül Altınok niye afişe oldu? Niye emekli oldu? Normalde yargılanması ve hapiste olması gerekiyor ve Gül Altınok'un verdiği kararların tamamının bozulması gerekiyor. Bunun aynı şeyi işte Murat Ağıreller de söylüyor. Yani adalet daha ne diyeyim ki diyor Murat mesela. Ya düşünün bu isim mahkemedesiniz. Düşün mesela bir araya anekdot vereyim. Ya belgeseli mutlaka izleyin. Hani çok e, önemli şeyler var içeride. Belgesel kulaklığı takıyor kulağına kadın. Saçları uzun zaten kimse görmüyor. Ha görsene zaten bir de on beş Temmuz mahkemelerinde çok görüyorum. Hakimler zaten sanıkları tamamına dinlemiyor ki. Oyun oynuyorlar. Bu da telefonda erkek arkadaşıyla yazışıyor. Erkek arkadaşı duruşmaları dinliyor. Gün boyunca böyle liseli ergenler gibi. Ve bir sürü halt çeviriyorlar. Sonra bu dosyayı kapatan isim de gidiyor. Uyuşturucu baronu çıkıyor. Dahası konu bir şekilde taraflar H S K'ya te- e, yansıyor. H S K'da konu gündeme gelince iş adamı Servet Leventoğlu Ankara'ya gidiyor. Yargıtay Başkanı Akarca'yı ziyaret ediyor. Onunla görüşüyor, bununla görüşüyor. Dosyayı kapatıyor. Ne güzel değil mi? Peki başka ne yapmış Gül e, Altınok? Yani, yani yediği haltın hesabı yok da ben size anlatmayayım. Yani saf zihinleri bulandırmayayım. Gerçekten aklınıza gelecek her türlü pislik var. Peki başka ne yapmışlar? Ben asıl geleceğim yere geleyim. Bakın şimdi orada Gül Altınok bir şey anlatıyor. Bir çeteyi, e, Gül Altınok üzerinden bir çete de ifşa ediliyor. Şimdi öyle bir çete devleti ele geçirmiş durumda ki suç örgütü bunlar. Şöyle yapıyorlar. Bakın her türlü illegalite var. Mesela diyelim ki bir yerden çökecekler. Adliye kayıtlarından bu Gül Altınok'un yaptığı savcılar var, katipler var, polisler var. Düşünün soruşturmayı yapan, hadiseyi yapan polis de çetenin üyesi. Gül Altınok'un metres hayatı yaşadığı bir başka polis. Bakıyorsunuz savcı aynı çetenin içerisinde. Bakıyorsunuz katip aynı çetenin içerisinde. Polis aynı çetenin içerisinde. Masum insanlara adliyeden, oradan, buradan her yerden FETÖ'cü ihbarı yaptırıyorlar. İhbarı değerlendiren kişi kim? Gül Altınok'un metres hayatı yaşadığı polis.
Oradan çıkıyor, adliyede kim soruşturuyor? Savcı. O da Gül Altınok'un beraber çete olarak takip ettiği, devam ettiği Fatih Aslan isimli savcı. Hani adliyede uyuşturucu alemleri, cinsel şeyler, sapkınlıklar, her şeyi yapan bir çete bunlar. Ve masum insanlara sen FETÖ'cüsün deyip, seninle ilgili böyle bir ihbar var deyip çöküyorlar. Mallarına çöküyorlar, özgürlüklerine çöküyorlar ve bunu söz konusu gazetecilerin hepsi biliyor. Barışlar biliyor, Nedimler biliyor, Timurlar biliyor, Murat Ağırel'ler biliyor. Ve hala dönüp dolaşıp her gün sabah akşam yedi yirmi dört besmele çeker gibi FETÖ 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 gidiyorlar. Yani İzmir'de FETÖ dosyalarını anlattık. Bu Türkiye'nin her yerinde var. Bakın belgeselde bir şey söylüyor bir tane e, iş adamı. Diyor ki Gül Altınok'un diyor sorunu FETÖ borsasını Edirne'de kendi başına kurmasıydı diyor. Hani siz borsayı Türkiye'nin her yerinde ve Erdoğan'ın bilgisi dahilinde kursaydınız, payını ödeseydiniz hiçbir şey olmuyordu. Şimdi bakın burada şöyle bir parantez açayım. Bütün bu rezalet, yani bu sayısız örneği var ama burada Gül Altınok örneğinden devam ediyor, ediyoruz. Bütün bu rezalet yoğun sansüre rağmen ortaya çıkıyor. Üzeri örtülmeye çalışılmasına rağmen ortaya çıkıyor. Hatırlı kişiler devreye giriyor, dosyaları kapatıyor. Hatta orada şöyle bir şey var. E, nüfus işlerinden herkesin T C kimlik numarasını alıyorlar. Onlar üzerine yeni kimlik numaraları üretiyorlar. Şey, kimlikler üretiyorlar çünkü yeni kimlikler çipli. O kimlikler üzerinden gidip telefonlardaki suçları siliyorlar. Hani, hani diyorum ya, hani midenizin kaldıramayacağı kadar her türlü pislik var belgeselde anlatılıyor. Ve bunlar şu an Türkiye adliyelerinde oluyor. Şimdi peki burada şu soruyu soralım. Ehli vicdan sahibi bir insana çıkıp şunu demesi gerekmez mi? Ya kardeşim dört bin beş yüz beş bin tane hakim savcıya attınız. Hiçbir suç yokken, hiçbir delil yokken attınız. Bunlar FETÖ'cü dediniz. Bunlar cemaatçi dediniz. Bakın her şeylerini dedik dedik ettiniz. Bütün kayıtlarını, bütün ilişkilerini, üçüncü, beşinci derece akrabalarına gittiniz. Para hesaplarını takip ettiniz. Her şeyi yaptınız. Benzeri bir tane yüz kızartıcı suça rastladınız mı? Ben bilmiyorum. Varsa söyleyin lütfen, bilelim. Bu açıdan bakıldığı zaman tertemiz bir kadronun tasfiye edildiğini görüyorsunuz. Hani hep şunu söylüyorlar. Mesela işte değil mi? Barışların şeylerini falan böyle kitapları baştan sona propaganda aygıtları. İşte balyoz kumpası, Ergenekon kumpası. Ya sanki Türkiye'de bombalamalar yoktu, faili meçhul cinayetler yoktu, darbe girişimleri yoktu. Bunların hepsini yaşadık ya biz. Yaşadık. Ben Ankara'da gazeteci olarak bunların hepsini gördüm. Darbe toplantısının olduğu günü, Ankara'da yaşanan paniği, gece sivil arabayla giden, başka yere e, görüşmelere giden bakanları, Çukurambar'da gizli evlerde toplanan siyasileri sanki yaşamadık. Yani bu ay ışığı, eldivenler, şunlar bunlar, İlker Başbuğ'un verdiği talimatları sanki bilmiyor kimse. Ha bunlar hiç olmamış. Böyle oturmuş üç dört tane savcı kendi kafasına göre bir şey uydurmuş gibi bir portre çiziyorlar.
Yani buradan yürüyorlar. Peki onu bir kenara koyalım. Onun üzerine ben hodri meydan diyorum. Her yerde tartışırım. Peki gelelim şuna. beş bine yakın hakim savcıyı ihraç ettiniz, tutukladınız. Bir tanesinden böyle bir şey çıkmadı. Bir tanesinden böyle yüz kızartıcı bir suç, para trafiği, cinsel içerikli sapıklar falan görmediniz. Yerine teslim ettiğiniz adamlar kim? İşte bakın orada Levent Göktaş işin içine giriyor, MİT'ten insanlar giriyor, siyasetten insanlar giriyor. Sonra rantı paylaşamıyorlar. İzmir'de A K P İl Başkan Yardımcısı Ahmet Kurtuluş'u kendi üyeleri, çeteleri, polis kıyafeti giymiş insanlar gidip çocuğun önünde infaz ediyor. Yok yok. Hani diyorum ya hani belgeseli ya da bu tip şeyleri izlerken yanınıza bir yere bir kova falan koyun çünkü kusarsınız. Şu an Türkiye'nin hali bu. Rezaletin haddi hesabı yok. İşte çocuklar ya düşünün bakın yeni doğmuş bebekleri para için öldüren bir çete var. Ve bu çetenin elemanları Hakan Fidan'la, İbrahim Kalın'la, Erdoğan'la, Devlet Bahçeli'yle kol kola. Ve bütün bunların hepsini FETÖ FETÖ diye size kamufle ettiler, yedirdiler. Bakın bunun biz benzerini yirmi sekiz Şubat'ta yaşamıştık. Şimdiki jenerasyonlar çok hatırlamaz yirmi sekiz Şubat. O dönemin kudretli generalleri yargıçları otobüslere doldurup genelkurmaya götürürdü. Ben gazeteci olarak yaşadım bu dönemleri. İşte askerler, polisler gazetecileri toplar, onlara manşetler attırırdı. Talimatlar verirdi. Her şeyi yaşadık. O dönemde şöyle bir yöntem vardı. Memleketin gördüğü en büyük ekonomik krizlerden birisi iki bin bir ekonomik kriziydi. O kriz A K P'yi doğuran kriz zaten. Ve o krizde öncesinde ne vardı hatırlayın. Ya kim yolsuzlukla ilgili bir şey ortaya çıksa, o dönem biraz da gazeteciler az buçuk çalışabiliyorduk. Kim bir skandalla yakalansa irtica deyip çıkıyordu. Mesela adam yolsuzlukla suçlanıyor. Aa irtica, ben irticayla mücadele ettiği için başıma bu geldi. Adam çarpmış, yolsuzluk yapmış, her türlü illegalite yapmış, irtica başörtüsüyle kamufle ediyordu. Bu dönemin söylemi de irticanın başörtünün yerine FETÖ geçti. FETÖ aşağı yukarı FETÖ geri gidiyorlar. Her türlü pisliklerini örtüyorlar. Bakın şu an Türkiye çökmüş, kokuşmuş vaziyette. Öyle bir koku yükseliyor ki duracak gibi değil. Mümkünatı yok. Yani şu belgeselde anlatılanlar hani normal bir insan dinlediği zaman iğrenir. Yani düşünsenize bir ilin hakimi. Hani diyeceksiniz ya bir tane Gül Altınok isimli hakimin manyaklıkları, sapıklıkları. Hayır öyle değil ki. Türkiye'nin her yerindeki her adliyede aynı şeyler var. Yani uyuşturucu baronu savcılar gördük. Okan Batu'nun anlattıklarını zaten yıllardır size söylüyorum. Her türlü illegalitenin içerisinden çıkıyorlar. Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de her yerde. Türkiye'nin her yerinde, her ilinde, her ilçesinde böyle mafyatik uygulamalar var. Ve bunlar adalet saraylarında oluyor. Adı adalet olan saraylarda. Hani Erdoğan rejimi diyor ya saraylar yaptık. Ya saraylar yaptınız da o sarayları adalet tescillensin, tecil etsin, hakimler, savcılar medeni ortamlarda yaşasın diye yapmadınız ki. Bütün yandaş iş adamlarına rant aracı olarak yapıyorsunuz bu binaları. O binalar işte şehir hastaneleri. Dünyada böyle bir model kalmadı. Herkes başka tür modellere geçiyor. Neden? Çünkü efektif değil. Ama Erdoğan rejimi böyle devasa hastaneler yapıyor ve bununla şov yapıyor. Büyük hastaneler yaptık. İyi de bu hastaneleri sana hizmet için yapmıyor. Yandaş iş adamlarına Kaynak aktarıyor. Onların da patronu kendisi zaten. Yani yıllardır anlattığımız sistem. Neyse, sonuçta şöyle söyleyeyim. Bakın şu belgeseli, hani dediğim gibi ben size çok uzun uzun belgeselde ne olduğunu anlatmayayım. Siz buyurun çıkın belgeseli izleyin. Yani telife takılmayacağını bilsem, telif olmayacağını bilsem belgeselden kesitleri alıp koydum ama bence oturun siz izleyin. Hem de yüz kırk journos o kadar emek vermiş bir ürün ortaya koymuş. Reytingleri artsın, izlensin, e, haklarını da teslim edin. Ki gerçekten hani izlerken bir tarafınızda bir kova falan hazır tutun. Çünkü kusabilirsiniz, iğrenebilirsiniz ama şu an Türkiye realitesi bu. Hani adalet mülkün temeli derler. Ne adalet kaldı, ne mülk kaldı, ne temel kaldı. Ve bütün bunların tamamı en yukarıda saraydan itibaren aşağı doğru indi. Bakın hiç kimse söylemez ama ben size şunu söyleyeyim. Hani hakkaniyetli olarak söyleyeyim. Hakkaniyeti teslim adına söyleyeyim. Bakın binlerce polis, binlerce hakim, savcı, binlerce asker ihraç edildi, atıldı, tutuklandı, hala cezaevlerinde çürüyor. Attığınız insanların karakterleri konusunda yaşanan her şey size bir şey gösteriyor. Bakın ideolojik bağlantıları, bagajları yüksek olanlar bunu söylemez. Ama o insanlar ahlaki kriterler açısından bir testi geçmiş oldu. Pozisyonları itibariyle her türlü illegaliteye müsaitlerdi. Yani Reza'nın önüne bakan yatarken oradaki polis, cebindeki akbille işine giden polis Reza'dan istediğini alabilirdi ama almadı. İşte Gül Altınok gibi her önüne geleni haraca bağlayan bir çete kurabilirdi hakim. Yapmadı. İşte askeri ihalelerde ya da askeri makam aracıyla mülteci kaçakçılığı yapan Tuğgeneral gibi yapabilirdi ama yapmadı. Bakın bugün tukaka ettiğiniz insanlar aslında çok temiz, çok e, bir şöyle ifade edeyim, bir başarı hikayesi aslına bakılırsa. Yani bunu maalesef ideolojik bağlantılarından, bağnazlıklarından, başka gerekçelerle size söylemezler ama ben bu hakkı teslim edeyim. O insanlara bir özür borcunuz da var. Evet, biraz yorum ağırlıklı bir yayın oldu ama dediğim gibi e, bence şu belgeseli izleyin ve şu soruyu o gazetecilere bence siz kendiniz sorun. Ya tablonun bu kadar rezil olduğunu biliyorsunuz ama her ağzınızı açtığınızda FETÖ FETÖ gidiyorsunuz. Ya sorunun kaynağını görmezden geliyorsunuz. Sorunun faillerini göz ardı ediyorsunuz. Sorunun failleri, sorunun kaynağı tam olarak gözünüzün önünde duruyor. Onları görmediğiniz sürece masum insanları suçlayıp kurbanları, hani victim blaming kavramı soykırım süreçlerinde önemlidir. Bunu yapmakla aslında sarayın soykırım aparatının bir parçası haline geldiğiniz gerçeğini de görmüyorsunuz. Evet, virgül koyalım. Yeni dosyalarla, yeni yayınlarla karşınızda olacağım. Lütfen siz de yayınları izleyip yorum yazın, paylaşın ki sesimiz daha çok insana ulaşabilsin. Ağır sansür sebebiyle maalesef çok ciddi anlamda engelleniyoruz. Bunu ancak sizin desteğinizle aşabiliriz. Like atmak, yorum yazmak, e, imkanınız varsa katıl butonuna destek vermek. Çünkü gazeteciliğin ciddi bir emek yoğun tarafı var. Hani bunları hayata tutabilmek için, hakkaniyeti dile getirebilmek için bu desteğinize ihtiyacımız var. Bu hatırlatmayla bitirmiş olalım. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.